Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında AK Parti Genel Merkezi'nde yapılan MKYK toplantısı 2 saat sürdü. Toplantının en önemli gündem maddelerinden biri de İsrail'in Katar'da Hamas'ın müzakere heyetine saldırısı, CHP'deki tartışmalar ve terörsüz Türkiye süreci oldu. Toplantıda yolsuzluk iddiasıyla başlatılan operasyonların sonucunda siyasete güvenin azaldığı yönünde değerlendirmeler yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bunların hazırlıkları, hırsızlıkları açığa çıktı. Milletimizin zamanla yargıya ve siyasete güveni daha da artacak. Buradaki temizlenmeye beraber siyasette de bir temizlenme oluyor yorumu yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, CHP'den istifa eden Beykoz Belediye Başkan Vekili Özlem Vural Gürzel'in AK Parti'ye geçeceğini açıkladı. Erdoğan'ın bugün AK Parti Teşkilat Akademisi kapanışında Gürzel'e ve CHP'den istifa eden Beykoz Belediye Meclis üyelerine rozet takması bekleniyor.